Bakanlıktan gelen açıklamayı değerlendirelim. Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ömer Düzgün yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza Ömer Bey.
Merhabalar Sevda Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat açıkladı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında marketlerde büyük bir indirim e, kampanyası çağrısı yaptı. Birçok zincir markette e, aslında bu çağrıya kulak verdi ve e, marketlerindeki belli ürünlere e, belli indirimler yapıldı. Hem yaşanılan depremlerle birlikte, hem işte Covid on dokuz sonrası bu salgınlarla birlikte, enflasyonist ortamla birlikte aslında vatandaşın cebini koruyacak hamleler gelmeye devam ediyor. Çeşitli sektörlerden, diğer bakanlıklardan da, gerek otomotiv sektörü, gerek konut, konut sektörü olsun. Ama biz şimdi gıda tarafını konuşalım. Hangi marketler bu çağrıya kulak verir? Ee, ne kadar hangi ürünlerde belli başlı ana temel gıda ürünlerinde e, ne kadarlık bir indirim olur? yüzde yirmi gibi bir e, rakam e, konuştuk ama bunu yapan örnek marketler de var, zincir marketlerle. Bir bu e, bakanlığın yapmış olduğu düzenleme ile ilgili görüşleriniz ne, neler? Sektörün e, beklentileri neler? Bunu konuşalım. Sonrasında devam edelim sohbetimize.
Ee, şimdi bizler Türkiye Perakendeciler Federasyonu, yani yerel zincirler olarak e, Türkiye'de on dört bölge derneği ve beş bin beş yüz şubemizle ve yine yüz bin aşkın e, çalışanımızla Türkiye'nin seksen bir ilinde devletimizin ve tüketicimizin, vatandaşımızın e, yanında olduk, yanında olacağız bundan sonra da. Tüketicimizin e, sepetlerini e, daha uyguna doldurabilmesi için, e, bütçesine destek sağlamak için e, bugüne kadar e, zaten e, her gün, bakın bizler e, yüzlerce üründe, çok farklı farklı ürün kategorilerinde zaten indirimli satışlar yapıyorduk. Bu satışlar yapmaya devam edeceğiz. Artı olarak e, Sayın Ticaret Bakanımızın da çağrısı üzerine e, biz kendi içimizde e, bir karar aldık. Dedik ki o zaman e, günlük yapmış olmuş yapmış olduğumuz indirimlere, kampanyalara ek olarak da özellikle dayanıklı tüketim ürünlerinde, e, temizlik ürünlerinde ve yine mutfak e, araç ve gereç ürünlerinde Aralık sonuna kadar fiyat sabitleme kararı aldık. Fakat tabii ki bu kararı e, almamız e, enflasyona destek, aynı zamanda tüketiciye bir destektir. Ama bu, bu karar sadece e, bizimle e, olmuyor maalesef. Ben buradan e, bu kararı destekleyici olarak aynı zamanda e, sektörde e, Sektörün diğer, yani şöyle diyelim, zincirin e, halkalarına da bakmak lazım. Çünkü vatandaş e, ürünün fiyatını rafta fiyatta görüyor, e, rafta görüyor ve e, burada bize e, marketçiye karşı, yani e, son e, nihai e, satıcı biz olduğumuz için bir yanlış bir algıda da haliyle kendi içinde bulunuyor. Burada halbuki olay böyle değil. Üretici, e, tedarikçi, e, lojistik ve diğer genel giderleri de bir arada bulundurmak gerekiyor. Bu sebepten dolayı ki zincirin tüm halkalarının buna sahip çıkması lazım. Bu da yetmiyor. Ben buradan e, üreticilerimize de bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, Diyorum ki bu süreç içerisinde bizim bu fiyat sabitleme süreci içerisinde üreticilerimizin de çok çok böyle mücbir bir sebep olmadığı sürece e, fiyatlarını e, sabitleyerek bizlere sunmalarını e, arzu ediyorum. Ancak bu şekilde e, başarılı olabiliriz diye düşünüyorum ben.
Ömer Bey, sizin de az önce belirtmiş olduğunuz gibi tabii ki sadece marketler e, nazarında e, böyle bir indirime, böyle bir indirim çağrısına, böyle bir kampanyaya gitmek değil de aslında e, belki tarladan başlayacak, çiftçiden başlayacak, üretimden başlayacak, lojistikten başlayacak e, sırasıyla e, bu çağrılara e, kulak verilmesi gerekiyor diyelim. Hangi marketler peki bunlar? Yani e, Bakan Bolat e, bizim bu çağrımıza aslında cevap veren ve örnek davranışta bulunan, e, gerek e, fiyatlarını sabitleyen, gerekse indirimde bulunan e, market, zincir marketlere de e, üretici firmalara, markalara da ayrıca teşekkür ettiğini de söyledi. Ama hangi tedbir olursa olsun bunu çekinmeden, çekinmeden alacağız dedi enflasyona destek amacıyla. E tabii bir taraftan da e, stokçuluk da var. Bunu e, geçtiğimiz yıllardan e, bugüne de konuştuğumuz e, bir stokçuluk tarafı da var işin. E, bazı ihraç e, kısıtlamaları da var e, dolayısıyla. E, tüm, tüm bunların üstesinden e, gelmek için e, sizin yaptığınız, federasyon olarak yaptığınız çalışmalar neler? E, buna uyum sağlaması için marketlerle ne gibi koordineli çalışırsınız? Neler yapılabilir? Diğer marketlerin de daha çok fazla marketin, zincir marketin bu işe katılması, bu çağrıya katılması adına, vatandaşın cebini korumak adına.
Şimdi bakınız, e, Sayın Bakanımızın çağrısına e, ilk cevabı e, biz verdik. Yani yerel zincirler olarak Türkiye'deki. E, tabii ki e, burada e, diğer e, pazardaki diğer oyuncuların da, diğer e, marketlerinde e, ben buna e, cevap vere, vereceğini düşünüyorum. Çünkü hep birlikte hareket edersek e, başarı daha çok başarılı olunur e, diye düşünüyorum. Bakın biz e, Eylül ayında e, Yerel Zincirler Buluşuyor adı altında bir etkinlik yaptık. Biz bu etkinlikte de şunu dedik, yani biz bir olursak dedik, aşamayacağımız hiçbir şey yoktur dedik. Bu bir birliktelik ve beraberlik günüdür. Topyekün hareket etmemiz gerekiyor sonuç itibariyle. Bir de tüketiciye bizler yerel zincirler olarak bakın yaklaşık beş binin üzerinde en küçük mağazamıza ürün satıyoruz. Tüketiciye bir markadan değil bir ürünü birkaç marka olarak tüketiciye sunuyoruz. Tüketicinin rafta tercih hakma, tercih yapma hakkını tüketiciye veriyoruz. Bunlara da çok önem vermek lazım neticede. Çünkü yerel zincirler hem sebze meyvede hem şarküteri ürünlerinde, süt ve süt ürünlerinde, bakliyatın her çeşidinde, et, et ürünlerinde tüketicisine çok zengin bir çeşit sunuyor bu noktada. Onun için bizler tüketiciyi her zaman korumak için, her daim korumak için çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Çünkü neticede başka bir şansımız yok. Evet, bu gibi dönemlerde oluyor. Zaman zaman yaşıyoruz bu tarz sıkıntılar. Daha önceden de yaşadık. Pandemi döneminde yaşadık. Takım savaş dönemlerinde yaşadık. Ama o dönemlerde de bizler yerel zincirler olarak hiçbir zaman ürüne yok demedik. Ürüne bir stoklama dediniz efendim. O anlamda hiçbir problem yaratmadık. Ürünümüz varsa tüketiciye en uygun fiyattan sunmaya çalıştık. Çalışmaya da yine devam edeceğiz. Tüketici şunu bilsin ki yerel zincirlerde e, kalite çok önemlidir. E, fiyata göre e, ürün kalitesi e, tercih edilmiyor neticede. Gramaja göre bir fiyat da tercih edilmiyor. Onun için bizler tüketiciyi e, her daim e, mağazalarımıza bekliyoruz. Çünkü yerel zincirlerin başka bir esprisi vardır. E, bulunmuş oldukları bölgede, şehirdeki e, yerel üretime destek veriyor sürekli. Bu desteği verdiği için de ki yerel kalkınmanın da öncüsüdür aynı zamanda.
Şimdi tabii bu düzenlemeler e, ardı ardına geliyor. Ticaret Bakanlığı'ndan hem emlak sektörü dedik hem e, otomotiv sektörü hem gıda sektörü e, toptan bir enflasyonla mücadele adımı var tabii bütün bakanlıklardan. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı olması hasebiyle de tabii e, daha yoğun bir şekilde belki her hafta böyle bir e, bir paket, bir düzenlemeyle biz karşı karşıya kalıyoruz. Her şey tabii bir şekilde vatandaşın bu enflasyonla mücadele etmesiyle ilgili olarak. Tabii genel olarak temel tüketim mallarının neler olduğunu biliyoruz marketlerde öncelikle ama siz neleri söylersiniz, neleri saymak gerekir? Başta fiyatını indirmemiz gereken ve sabit tutmamız gereken ürünler hangileridir?
Şimdi e, tabii ki bizlerin e, günlük e, satış dediğimiz yani e, işte et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri diyelim, sebze meyve ürünlerinin fiyatını e, sabitleme gibi bir şansımız zaten yok. Yani burada da müşteriye biz sürekli e, en uygun bir şekilde fiyatı sunmaya çalışıyoruz. Çünkü bunlar günlük e, fiyatı değişken olan ürün gruplarıdır. Ama diğer türlü e, dayanıklı dediğimiz işte bakliyat reyonudur, yağ reyonudur. Buna benzer reyon, diğer reyonlar yani genelde. Bunlar da ürün fiyatlar sabitlenebilir. E, fakat günlük ürünlere tabii ki bu eylemi yapmak e, çok kolay değil. E, yine temizlik grubu ürünlerinde de e, fiyat sabitlemesi yapılabilir ve yapıyoruz zaten, bunu yapacağız da. Ama sadece e, biz marketlerin gıda sektörünün fiyat sabitlemesiyle ya da tüketiciye çok uygun ürün sunma e, gayretiyle e, olmuyor. Gıda dışındaki diğer tüm parakendecilerin de aynı şekilde e, ürün fiyatlarını bir şekilde gözden geçirmeleri gerekir ve gerekirse onların da bir sabitlemede indirim noktasına gitmeleri gerektiğini düşünüyorum ben.
Sektörde pandemiden sonra e, Ömer Bey, pandemiden sonrasını konuşacak olursak hem lojistik anlamında hem ürün tedariki anlamında e, neler söylemek istersiniz? E, neler daha iyileştirildi? Daha aşılması gereken e, hangi sorunlar var? Neyin üstesinden gelinemiyor gibi e, bir genel soru soracak olursam e, parakendeciler tarafından neler söylersiniz bize? Neler yapılması gerekir? Başka hangi adımlar yapıl- atılması gerekir bakanlık tarafından hem sizi koruyacak hem vatandaşı koruyacak aslında?
Şimdi öncelikle bakın pandemi, bu soru için çok teşekkür ediyorum ben. Pandemi döneminden sonra e, problemli dönemler diyelim ben. E, Türkiye'de gıda sektöründeki özellikle sorunu aşmanın e, tek bir yolu var. O da şu an hali hazırda bir perakende yasamız var bakın. Ve bu perakende yasası e, burada e, pazardaki e, tüm diğer oyuncuları da e, ilgilendiriyor tabii ki. Bu yasada yasanın eksik kalan ayaklar var. Bunlar bir an önce e, bir şekilde kanun koyucularımızın e, harekete geçirmesi lazım. Çünkü Türkiye'de müthiş bir bakın mağaza enflasyonu var. E, yani artık sayıları on binleri geçen, hatta e, çok tekelleşme yoluna kadar giden bir sayı var ortada. Bu da e, haliyle e, Türkiye'deki bu e, rekabet dengesini e, çok e, farklı bir şekilde alt üst ediyor ve bozuyor. E, ve ta köylere kadar, bakın ilçelere kadar inen e, e, diskant mağazalar var. Bu, bu mağazaların e, hiçbir şekilde açılış e, kuralı ve kaidesi yok. Bu yüzden e, mağaza açılışlarının, bu market mağaza enflasyonunu önlemenin tek yolu açılış e, kriterleri getirilmeli. Bu e, perakendenin kurtuluşudur diye ben düşünüyorum. E, aynı zamanda eğer e, kalkınmayı e, bölgeden başlatmak istiyorsak, köyden başlatmak istiyorsak, ilçeden başlatmak istiyorsak, buralarda da özellikle e, tarım politikalarına çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. E, israfa çok önem vermemiz e, gerektiğini düşünüyorum. E, bunların hepsini birlikte yaptığımız zaman e, ve hepimiz e, bir olduğumuz zaman ben e, ülkemizin e, ekilir biçilir e, tarım alanlarının e, çok e, olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Ama e, bunları değerlendirme noktası, noktasında eksiklerimiz var. Bu eksikleri bir an önce giderirsek e, gıda sektörü olarak e, çok müthiş bir yol kat etmiş oluruz. Artı biz diyoruz ki biz Türkiye Perakendeciler Federasyonu yerel zincirler olarak Türkiye'nin gıdasının e, garantörüyüz diyoruz, sigortasıyız diyoruz. Çünkü neden biz bunu bu şekilde söylüyoruz? Çünkü yerel zincirler e, kendi bölgelerinde e, kazandığını bölgesine yatırır, yine bölgesindeki üreticiye destek sunar, hem çiftçisine destek sunar, hem diğer e, üreticisine destek sunar. E, ama e, her şehirde artık e, yüzlerce e, sayısı e, çok olan e, mağazalar o bölgedeki e, sıcak paraya maalesef talipli oluyor. Bu da tabii ki o bölgenin ekonomisine büyük bir zarar veriyor. Biz rekabet olmasın demiyoruz aslında bakın. Rekabeti çok seviyoruz. Rekabet, rekabet kesinlikle olmalı. Ama e, sayı çoğalttıkça e, haksız bir rekabete doğru olay yöneliyor ve tekelleşmeye doğru gidiyor. Bu da gelecekte e, gıdanın özellikle, gıda çok önemli çünkü, e, gıdanın e, milli bir tehdidi haline geliyor diyebilirim.
Çok önemli yerlere vurgu yaptınız Ömer Bey. Hem kırsal tarafa hem yerel tarafa hem de tabii bir taraftan Tarım Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı nazarında da bu düzenlemeler, bu iyileştirmeler umuyorum ki hem parakendeciler tarafına hem üretici tarafına hem de vatandaş tarafına bu üç ayaklı koruyucu pozitif yansımaları olur diyelim. Vaktimizin sonuna geldik ama değerlendirmeler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için Sevda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, çok teşekkürler. Türkiye Perakendeciler Federasyonu Başkanı Ömer Düzgün bizlerle birlikteydi. Devam edelim şimdi.